I, I don't care about the result because, like you said, it's the beginning of the season, so the results are not so important.
Sezon başında alınan kötü sonuçları pek umursamam. Çünkü senin de söylediğin gibi sezon başı alındı.
But I, I like a lot this team.
Çok önemli değil.
It's a team that like to work, it's a team that like to stay together, it's a team that express already a pretty good quality of volleyball, you know, so we didn't make too many unforced error, unforced error.
Ancak bu takımı çok sevdim. Çalışmayı seven bir takım. Bir arada kalmayı seven bir takım. Voleybol kalitesini çoktan ortaya koymuş bir takım. Takımımız basit hataları fazla yapmayan, oyunu oynayabilen, çok sayıda zor duruma düşmeyen ancak düştüğü zamanlarda da buralarda yüksek seviye bir stres ortaya koymamış, göstermemiş bir takım.
We are a team that can play the ball, we are a team that can manage difficult situation, and so far the team that didn't, didn't react too stressful in, in stressful moments.
Yani çok sayıda pozitif sinyal gözlemledim.
So I, I saw a lot of very positive signs. I think that first of all is, is about, you know, the, the player that we pick.
Bence öncelikle önemli olan konu seçtiğimiz oyuncular.
So when, when a new player comes to VakıfBank, we, we of course, we check her performance, but also we check her attitude, we check the way stay in the court.
Tabii ki Vakıfbank'a yeni oyuncu alırken havadaki performansına bakıyoruz, davranış biçimine bakıyoruz, sahadaki duruşuna da bakıyoruz.
So we want to, to find a player that can, can embrace our culture, that can embrace our values, you know.
Ancak hepsi bu değil. Bulmak istediğimiz oyuncu bizim kültürümüze uygun olmalı, bizim değerimizle eşleşmeli. Bunlar önemli.
So it's not only about spike good or receive good.
Sadece iyi smaç vursun, sadece iyi karşılasın.
Also, we want player that know how to work, that player that, that want to come here and to improve.
Bu olmaz. İstediğimiz aynı zamanda çalışkan olması, buraya gelişmek için gelmesi.
Then it's very important what happens every day, you know, and also very, very important is what our captain is doing every day, you know.
Bunun dışında en önemli konu kaptanımızın her gün ne yaptığıdır. Kaptan tüm takımın değerini biçimlendirir her günkü davranış biçimiyle ve yaptıklarıyla.
So that she's the one that, that establish the value, establish the behavior of the team.
Takımın davranışını biçimlendirir.
So when a player come here, and of course, you know, like, like in the, like in a, in a school, you know, the kid, what they do, they do what the teacher, you know, is showing them to do, you know.
Bir oyuncu buraya geldiğinde okul gibi düşünün burayı. Nasıl okulda öğrenciler ve öğretmenler vardır. Öğrenciler öğretmeninin davranışlarını izler. Burada da aynı.
So who come to VakıfBank see the behavior of our captain, see the behavior of the player that are here for many years, and then become very natural to follow.
Buraya gelen yeni bir oyuncu kaptanın davranışını görür. Yıllardır burada forma giyen oyuncuların tavrını görür ve sonra onların izinden gitmeye başlar. Bu yüzden biz öncelikle büyük bir liderlik inşa etmeye çalışıyoruz.
So we try to, to have this, this big leadership in the court, and then when, when the leadership is so strong, then it's very easy to follow.
Liderlik çok güçlü olduğunda onu takip etmek de çok kolaydır çünkü.
The opponents are every year stronger and bigger and better.
Önemli bir konu var ki her sezon daha büyük ve daha güçlü organizasyonlar içerisindeyiz.
So every year is more difficult. So the, of course, the, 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 the classic opponent, you know, there will be always Fenerbahce and Eczacıbaşı in, in Turkish League, and uh, outside, outside Turkish League, you know, Conegliano and, and Milano, they will be very strong opponent as well.
Yani daha zor hale geliyor. Tabii ki Türkiye Ligi'nde klasik rakipler Fenerbahçe ve Eczacıbaşı. Türkiye Ligi dışında ise Şampiyonlar Ligi'nde ilaveten Conegliano ve Milano'da çok güçlü rakipler olacak bize karşı.
And but for example, I'm very impressed from the Turkish League of this year because there are not easy match at all.
Fakat bu sezon Türkiye Ligi'nden ekstra etkilendim. Çünkü kolay maç yok. Her maç karmaşık, zor, çok güçlü olmak zorundasınız.
So every match is, is complicated, every match is difficult, every match you have to play very strong.
Geçmişteki Türkiye Ligi ile bu sezonki arasında önemli bir fark görüyorum.
So I saw a big difference from the Turkish League of this year and the Turkish League of, of, of the past, the past league.
Şu anda bir tane bile kolay maç oynamadım.
So for now, I didn't, I didn't face one easy match, while normally, you know, the, we used to have a lot of easy matches.
Bir tane bile kolay rakiple karşılaşmadım. Normalde birçok kolay maç olur. Bu sezonsa lig büyük bir aşama kaydetmiş vaziyette.
But this, this year, the league made a big step in front.